Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللّٰهَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men la yerhamin nas la yerhamhullah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Allah'ın izniyle merhamet konusunu konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Değerli kardeşlerim, ilk değineceğimiz husus insanın varlık olarak anne karnında yaratılışından itibaren Rabbimizin merhametiyle muhatap oluşudur. Evet, Allah kullarına merhametini daha anne karnındayken başlatır. Çocuğun cenin olarak büyük bir rahmet ve şefkatle korunduğu yere, yani annenin karnında cenin olarak yaratılıp büyütülüp dokuz aylık bir zaman zarfında yaşam olarak bırakıldığı, bir hayat yaşadığı ve sonra dünyaya doğduğu yere rahim diyoruz. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْاَرْحَامِ. Lokman suresinin son ayetinde Rabbimiz rahimlerde olanı ancak O bilir buyurur. Anne rahmi Allah'ın Rahman sıfatının bir dalıdır. Evet, hadis-i şerifte Allah Resulü öyle buyurur. An Abdullah ibn Amr kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam Er-Rahimûne yerhamuhumur Rahmanu. Merhamet ediciler, yani etraflarına karşı merhametle davrananlara Allah da Rahman da merhametiyle muamele eder. O da onlara Rahman sıfatıyla rahmet eder, merhamet eder. İrhamu men fil ardı, yeryüzünde olanlara merhamet edin ki yerhamukum men fis semai, göktekiler de size merhamet etsinler, rahmet etsinler.
Er-Rahimu şucnetun minerrahman. Rahim, yani çocuğun cenin olarak, ilk nüve olarak yaratıldığı, hayatının başladığı yer olan anne rahmi, Rahman'ın, Rahman'ın rahmet sıfatından bir daldır. Femen vasalaha vasalahullah. Kim onu gözetirse Allah da onu gözeteni gözetir. وَمَنْ قَطَعَهَا قَطَعَهُ اللّٰهِ. Kim de onu keserse Allah da onu keser. Rabbimiz anne rahmine rahmet etmiş. Kendisine kulluk edecek insanları orada koruyup gözetmiş ve oraya yapılacak olan meşru olmayan müdahaleleri de haram saymıştır. Zina gibi, kürtaj gibi. Yani anne rahmine Rabbimizin meşru kıldığı yolların dışında meşru saymadığı şekilde müdahale etmeyi onun haddine tecavüz saymış, büyük günahlardan ibaret görmüş ve buna saygısızlık yapanları, o hakkı ihlal edenleri, o sınırı aşanları, o haddi aşanları da büyük günah işlemekle itham etmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz anne rahmine tabiri caizse saygı göstermiş ve kulların da oraya saygı duymasını, saygı göstermesini istemiştir. Diğer bir konumuz şu sorudur. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı hangi isim sıfatıyla indirmiştir? Kur'an'a baktığımız zaman Fussilet suresinin ikinci ayeti celilesi Hamim tenzilun minerrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan tarafından indirilmiştir. Yine Yasin'de Tenzilel azizir rahim, yine Kur'an için Rahim olan, üstün olan, aziz olan tarafından indirilmiştir. Değerli kardeşlerim, Kahhar değil, Cebbar değil, Züntikam değil, Rabbimizin bu sıfatları da var. Ama o Rahman sıfatını, Rahim sıfatını ön plana çıkarmış ve Kur'an'ı bu sıfatlarıyla, yani Allah bu sıfatlarını öne çıkararak Kur'an'ı indirdiğini beyan etmiştir. Yine Allah'ı görür gibi yaşama gayretinde olan, ki onların ismini Resulullah'ın ifadesiyle muhsinler olarak biliyoruz. Kur'an onlar için de bir hidayet ve bir rahmettir. Elif, Lam, Mim. Tilke ayatul kitabil hakim huden ve rahmeten lil muhsinin. Evet, bu hakim olan kitabın ayetleridir. O muhsinler için bir hidayet ve rahmettir.
Değerli kardeşlerim, peki Allah Celle Celaluhu kıyamet günü kulların hesabını hangi isim sıfatıyla görecek? Bu sorunun cevabı olarak da Fatiha suresinin üçüncü ayetinden anlıyoruz ki ki orada Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Hamd sadece kendisine ait olan alemlerin Rabbi olan Allah, Rahman ve Rahim olarak din gününün sahibidir. Dolayısıyla buradan şunu öğrenebiliyoruz. Allah kullarını hesaba çekerken Rahman ve Rahim sıfatlarıyla hesaba çekecek. Zira o kendisine rahmeti farz kılmıştır. Estaizu billah. Ketebe ala nefsihir rahmete. O kendisine rahmeti farz kıldı buyuruyor Rabbimiz bizzat kendisi. Yine Rabbimiz haram kılmış olduğu, haram saydığı bir fiilin özelliklerini sayarken, bir günahın işlenmemesi için Kur'an-ı Kerim'de emir ve yasaklar içinde bir olayı anlatırken, mesela zina meselesini Nur suresinin ilk ayetlerinde anlatır. Daha sonra o işte cezasını, işte günahın büyüklüğünü anlattıktan sonra şöyle bir ifade kullanır. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bundan sonra yalnız ve yalnız, yani bu günahı işlemiş, hasbelkader ayağa kaymış, gaflet içinde bulunmuş, bu günahı işlemiş olanlar illellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bundan sonra halinden, işte bu yapmış olduğu yanlıştan tevbe edip yüz çevirir, dönerse, istikameti bulmaya yönelik hamleler yaparsa ve aslahu, istikamete yönelik, istikamet üzere kalmaya yönelik hamleler yaparsa, yani halini düzeltirse, yapmış olduğu günaha duymuş olduğu pişmanlığın vermiş olduğu o nedametle halini düzeltirse, fe innallâhe gafurur rahim. Şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir. Bu bizim için de bir müjde değil midir değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'de bu ayetler çokça zikredilir. Yani Rabbimiz şunu yapmayın, bunu yapmayın dedikten, buyurduktan sonra bakarsınız bir yerinde illellezine tâbû min ba'di zâlike diye başlayan, yani tevbe edip halini düzeltenlerin istisna edildiğini, edileceğini ifade eder.
Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin varlığı da rahmettir. Ve rahmet olarak gönderilmiştir. Estaizu billah. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. O alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Değerli kardeşlerim, hiç tefekkür ettik mi? Eğer o olmasaydı, öğretmeseydi, yaşamasaydı, Rabbimizin biz kendisine bildirmiş olduğu hak ve hakikatleri bizzat yaşayıp ashabına ve onların kanalıyla bizlere öğretmeseydi, biz asla ve asla doğru yolu bulacak durumda değildik. O yüzden Peygamber Efendimizin varlığı ve o ümmeti Muhammed'in bir ferdi olabilmek de bizim için bir rahmettir. Değerli kardeşlerim, merhametsizlik vicdansızlığı doğurur. Hazreti Aişe'den radıyallahu anha bir adam Resulullah'ın çocukları Hazreti Hasan ve Hüseyin ve daha diğer çocukları etrafına gelip onun yanında bulunan çocukları sevip okşadığını, öptüğünü görünce der ki, ey Allah'ın Resulü, sen çocukları böyle sevip öpüyor musun? Evet der. Der ki, bizim de çocuklarımız var ama biz onları hiç böyle öpüp sevmeyiz. Resulullah'ın cevabı gerçekten ilginç. اَوَ اَمْلِكُ اِنْ كَانَ اللّٰهُ نَزَعَ مِنْ قُلُوبِكُمْ الرَّحْمَةِ. Allah kalbinizden rahmeti çekip aldı ise benim elimden ne gelir ki? Ben neye malik olabilirim ki? Allah'ın kalbinden almış olduğu rahmeti o kalbe ben koyamam ki der. Yine Cabir bin Abdillah radıyallahu anh Allah'ın Resulü'nün şöyle buyurduğunu ifade eder. Men la yerhamin nas la yerhamullah. İnsanlara rahmet etmeyen, insanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. İnsanlara merhameti olmayanın diğer mahlukata da merhameti olmaz. Bugün sosyal medyada, televizyonda, haberlerde insanların insanlara davranış biçimlerini, insanların hem cinslerine hem karşı cinslerine karşı davranış biçimlerini, en ufak problemleri büyütüp büyütüp birbirine düşmanca davranacak hale gelişlerini ve bunun yanında hepimiz görmüşüzdür. İşte köydeki kedisinden, affedersiniz köpeğinden birinin ayağı kırılmış, birinin gözü çıkmış, birinin ne bileyim bir tarafı sakatlanmış. Bunların birçoğu insanların eliyle meydana gelen şeyler. Yani düşünün, düşünün bir kedicik gelip sizin kapınızda aç olduğunu ifade edecek şekilde sizden bir şeyler istemesi aslında bizim vicdanımıza yapılan merhamet çağrısıdır. Diyoruz ya, insanlara merhameti olmayanın diğer mahlukata da merhameti olmaz. Tabi'in fıkıh ve hadis alimi Mutarrif bin Abdullah der ki, günahkarlara karşı içinde bir merhamet hissi duymayan kimse, hani bazen biz herhalde kendi dindarlığımızı çok üstün görüp bizim gibi, bizim anladığımız manada dindar yaşamayanları, işte namaz kılmayanlara karşı böyle bir hor gözle bakışımız var ya, der ki onlara karşı merhamet duymayan, nedir merhamet? Sizin, bizim, işte ne bileyim dindarlığını yaşamaya çalışanların namazlarından, oruçlarından almış olduğu tadı onlar da alabilsin diye bir merhametle dua edebilmek. O da buyuruyor ki, diyor ki, eğer böyle bir merhamet duymuyorsa hiç olmazsa onların da doğru yola gelebilmesi, onların da işte yaptıkları yanlışlardan dönüp ibadetlerden zevk alabilecek hale gelebilmesi için dua etsin diyor. Zira yeryüzü, yeryüzündekilere merhamet dilemek meleklerin ahlakındadır. Mü'min, Mü'min suresi yedinci ayette Allah meleklerin müminler için bağışlanma dilediklerini söyler. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenler için bağışlanma dilerler. Demek ki meleklerin yeryüzünde yaşayan insanlar için iman ettiğini söyleyenler için bir af talebi var. Peki dünyada yaşayan insanların kendi hemcinslerine karşı da bir af talebinin, bir merhamet talebinin olması gerekir. Bakın, insanlara merhamet etmeyenin başka mahluklara da merhameti olmaz dedik. Resulullah'ın hayatına baktığımız zaman hayvanını boğazlamaya götüren birisinin hayvanın kulağından çektiğini görünce müdahale eder. Der ki, hayvanın kulağını bırak da boynunun kenarından tut ki daha az acı görsün, acı duysun. Hani biz kurban kesimi amelini işlerken ne deriz? Eğer hayvanınızı kurban, kurban edileceği yere götürürken etrafında kesilmiş hayvanları görmesin. Onun yanına giderken elinizde bıçakla gitmesin ki onu sezip de huysuzlanmasın, onu sezip de bir telaşa kapılmasın ki acısı kat kat artmasın.
Şu iki örnekle sohbetimizi bitirelim inşallah. Mealen anlatacağım değerli kardeşlerim. Resulullah iki kadın örneği verir. Birincisi bir kediden dolayı azaba düçar edilmiş, kediyi bir odaya hapsetmiş, kendisi yemek vermediği gibi dışarıdan kendi kendine beslenmesini de imkan tanımamış ve ölmüş diyor kedi. Bunun için azaba düçar edildiğini söyler Allah'ın Resulü. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Yani bu hadisi şerifin bize anlatmış olduğu mesele şudur. Merhamet dediğimiz vicdan duygusunun harekete geçirmediği, merhametiyle vicdanını harekete geçiremeyen insanların ne hem cinslerine ne de diğer mahlukata karşı merhametinden söz edilmez. Bakın bugün görmüş olduğumuz o merhametsizlikleri, bundan insan olamaz dediğimiz meseleleri hepimiz konuşuyoruz değil mi? İşte bundan insan olamaz dediğimiz o meselelerin altında vicdanını harekete geçirecek merhametten yoksun olmak yatıyor. Yine başka bir kadını örnek verir Allah'ın Resulü. Bu da yanlış yolda olan bir kadın. Tabiri caizse biraz daha genel ifade kullanalım. Günahkar bir kadın. Bir gün susuzluğunu gidermek için bir kuyunun başına gelir. Susuzluğunu giderdikten sonra bakar ki bir köpek gelir oraya, affedersiniz. O da susuzluğundan dolayı soluyor, dilini dışarı çıkarmış, yani susuzluğunu belli ediyor. Neredeyse susuzluktan ölecek. Kadın alıyor ayakkabısını, başörtüsüne bağlıyor. O kuyudan su çıkarıp ayakkabısıyla köpeği suluyor. Susuzluğunu gideriyor ve Allah'ın Resulü bu yaptığından dolayı merhamete nail olduğunu söylüyor bu kadının. Bu da anlaşılmayacak bir şey değildir değerli müminler. Çünkü merhametten kaynaklanan davranışlar, bakın merhametten kaynaklanan davranışlar ki merhamet dediğimiz mesele basit bir mesele değildir. Allah Celle Celaluhu'nun kendisine farz kıldığı, bakın ketebe ala nefsihir rahmete, o rahmeti kendisine farz kıldı dediği o merhamet. Yine başka bir hadis-i şerifte Allah Celle Celaluhu merhameti yüz parçaya böldü, doksan dokuzunu kendi yanında, birini dünya semasına indirdi. Ve bu yapılan merhamet gösterilerinin hepsi diyor Allah'ın Resulü o birden kaynaklanır. Hani çok duyduğumuz bir olay daha vardır. Hani anne çocuğunun ateşe düşmesinden endişe edip gidip ona sarılır, alıp kucaklar. Der ki Allah'ın Resulü, bu kadın çocuğunu ateşe atar mı? Atmaz ey Allah'ın Resulü. İşte Allah kullarına karşı bu kadının çocuğuna olan merhameti ve şefkatinden daha merhametlidir, daha şefkatlidir. Peki biz daha ne istiyoruz ki değerli müminler, değerli kardeşlerim?
Rabbimiz bize merhametiyle muamele edeceğini zaten söylüyor. Bize düşen o merhamete hakkımızla nail olabilmek için bir adım atmaktır. Biz bir adım attıktan sonra ikinci, üçüncü adım zaten kendiliğinden gelecektir. Ve son olarak şunu söyleyelim. Allah'ın rahmetini suistimal edenler ki hani Allah gafurdur, rahimdir, mutlak bağışlayacak, bağışlayacak olandır. Ve enni enel gafur rahim. Ben merhamet ve bağışlamada sınır tanımam diyor Allah. Ama bir sonraki ayette de onun azabı çok şiddetlidir buyurur. Allah'ın rahmetini suistimal etmenin sonu onun adaletine toslamaktır ki Rabbim cümlemizi bundan muhafaza eylesin. Rabbim her birimizi Rabbimizin rahmetine nail olan kullarından eylesin ve o rahmeti celbetmeye çalışan, o rahmeti çekmeye çalışan ve o rahmete nail olmaya çalışan kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.